Hello! Yine karşınıza şahane bir tarifle geldim. Pazı yaprağına sarma. Evet arkadaşlar, bir su bardağı pirinci güzelce yıkadık ve kenara koyduk. Soğanları ince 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 bir şekilde doğradık ve yıkadığımız pirinçlerin üzerine soğanları ekledik. Şahane şahane müthiş bir tarif ya. Muhakkak deneyin. 2 tane de sarımsağı içerisine kattık. Çok güzel bir tat ve koku verecek. Ondan sonra cığıma salçalarını ekleyeceğiz. Bir kaşık biber salçasıyla bir kaşık domates salçasını güzelce koyduk. Şimdi geldik nar ekşisine. Nar ekşisini genelde doğu tarafında, Hatay tarafında çok görmüştüm ben. Çok da yakıştırdım. Gerçekten denemelisiniz. Şahane bir tadı oluyor. Göz kararı değil, 8 yemek kaşığına yakın zeytinyağı veya yarım çay bardağına yakın zeytinyağı koydum ben. Diğer baharatları da isteğinize göre fazla fazla ya da eksik koyabilirsiniz. Mesela ben kimyonu biraz az severim. O yüzden kimyonu az ama sumağı çok sevdiğim için ve pul biberi acı sevdiğim için onları biraz fazlalaştırdım. Buradaki tarife göre dediğim gibi ağız tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi başlıyoruz sarmaya. Süper bir iç oldu. Süper bir iç harç oldu. Şimdi bunları saracağız güzel bir şekilde. Müthiş bir sarmamız olacak. Bayılıyorum pazıya. Bayılıyorum. Aşığım yani. O kadar çok seviyorum. Güzelce sardım, sardım, sardım ve heyecanla bunun pişip yemesini bekleyeceğim. Ve geldim en, en, en güzel yerine, salçalı sos üstüne. Muhakkak deneyin. Deneyenler aşık olacak. 2 su bardağı yakında kaynar suyu hop ekledim. Pişirmeye bıraktım ve şimdi karşınıza pişmiş güzel pazılarım. Evet, şahane, tadını bir görmeniz lazım ya.